Herstory, Onun Hikayesi programından herkese merhaba. Ben Elanur. Tarih History'den de anlaşılacağı üzere hep erkeklerin başarı hikayeleri üzerine kurulu. Kadınların hikayeleri hep dışlanmış, görmezden gelinmiş, yok sayılmış. Biz ise bu programda size sadece kadınların hikayelerini anlatacağız. Çünkü biliyoruz ki bu hikayeler anlatılırsa çoğalacak, bir kadın bin kadına ilham, gurur kaynağı olacak. Her Story'nin ilk bölümünde yaşadığı pek çok zorluğa rağmen başarılar elde etmiş, mesleklere dair toplumsal cinsiyet kalıplarını yıkmış, alanında profesyonel bir kadın Ebrar'ı konuk ediyoruz. Ebrar, geldiğin için teşekkür ederiz. Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ederim, merhaba. Ee, yirmi yaşındayım. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde aşçılık okuyorum.
Hı hı.
Okuldan kalan vaktimde part-time olarak motokuryelik yapıyorum.
Okulun bittiğinde aşçılıktan mı yönelmek istiyorsun yoksa kuryeliğe devam mı edeceksin?
Aşçılığa yönelmek istiyorum aslında. Şu an sadece kendi harçlığımı çıkartmak için yaptığım bir meslek.
Okul aşçılığı çıkarmak için. Anladım. Peki bu mesleğin sahibi olmaya nasıl karar verdin?
Babamın ben bildim bileli bir motoru var. E, bu motoruna çok kez bindim.
Hı hı.
E, motora olan ilgim de aslında babamla beraber başladı diyebilirim. on beş on altı yaşlarında motorunu kaçırmaya çalıştım. Birkaç kez minik kazalar atlattım ama ilgim hiç azalmadı. Aksine daha da arttı. E, bununla başladı diyebilirim aslında ilgim.
Biraz daha başarma hır- hırsı onunla birlikte.
Aa, belki de.
Ee, peki kuryelik yapmaya başladığında ailenden, arkadaşlarından ne gibi tepkiler, söylemler aldın?
Arkadaş,
Karşı çıkan oldu mu?
e, arkadaşlarım her zaman destek oldu. Yapabileceğimi biliyorlardı zaten. Babam az önce söylememe rağmen, e, benim hiçbir zaman motor kullanmamı dahi istemedi. Ben yaşım geldiğinde ehliyet almak istiyorum dediğimde bile bana bunun ne kadar tehlikeli, e, bir araba kadar güve-, güvenli olmadığını her zaman söyledi.
Hı hı. Evet.
E, kurye olmak istiyorum dediğim zaman daha da çok karşı çıktı. Ben de ona karşı çıktım diyebilirim aslında.
Peki şu an aranız nasıl? Görüşmeye devam ediyor musun?
Şu an bir sıkıntı yok, alıştık.
Ee, peki çalışma arkadaşlarından, e, gittiğin müşterilerden ne gibi tepkiler aldın ilk işe başladığın zaman?
Çalışma arkadaşlarım çok anlayışlı. Onlardan yana bir sıkıntım yok ama mesela, e, gittiğim siparişlerde kapı açıldığı zaman insanlar bir erkek kurye bekliyor.
Evet.
E, beni gördükleri zaman da, e, bir şaşkınlık oluyor. Bazen tebrikler oluyor. E, zor değil mi, nasıl yapıyorsun gibi sorular alıyorum.
E, biraz daha muhabbet ediyorsunuz.
Aslında hoşuma da gidiyor bu tepkileri <laughs> almak.
Güzel. Peki e, işinle alakalı başına gelen ilginç, kötü, yani güzel bir anın var mı bize anlatabileceğin?
E, aslında her trafiğe çıktığımda bir anım oluyor. E, kadın bir sürücü olduğum için, e, bazen çok iyi yaklaşımlar da oluyor. Ya, e, Aslında her trafiğe çıktığımda başıma bir şeyler geliyor diyebilirim, iyi veya kötü. Kadın bir sürücü olduğum için buna anlayış gösterip, e, hoşuna gidip e, yol verenler, yardımcı olanlar da oluyor. Diğer türlü mesela ilk aklıma gelen hikayeyi anlatayım. Kendi şeridimde olması gerektiği gibi gidiyorum.
Tabii.
Arkamdan e, bir arabanın içinden birkaç kişi e, bir sözlü tacizde bulundu diyebilirim bana.
Hı hı.
E, sonra bununla da yetinmeyip yanıma gelip beni sıkıştırmaya çalıştılar ve onların sıkıştırmaları demek benim gidecek bir alanım olmadığı için benim kaza yapmam demek oluyor.
Evet.
E, ben de kendimi savunmak ve aslında biraz da kaçmak için de gaza basıp onların dikiz aynasını kırmış olabilirim.
Peki daha sonradan ya bu bunu yaptıktan sonra peşine takıldılar mı tekrardan?
Yok, herhangi bir problem olmadı.
Güzel. Ee, peki biliyorsun son iki yıldır bir pandemi süreci yaşıyoruz. Ee, pandemi zamanında da çalışıyor muydun? Senin için pandemi zamanı nasıldı?
E, aslında pandemi döneminde çalışmaya başladım.
Hı hı.
E, şöyle ki sipariş yoğunluğu çok daha fazlaydı ama yollar yasaktan dolayı boş olduğu için çok rahat gidip geldim. Yani trafik daha e, az yorucuydu diyebilirim.
Peki o zamanlar mesela hiç siparişinde gecikmeler, işte geciktiği için müşterilerden kötü tepkiler, söylenmeler ya da iş yerinden bu tarz şeyler hiç işittin mi?
Bu aslında her zaman oluyor diyebilirim. Ya trafik, ya İstanbul trafiği çok yoğun bir trafik. Bunu herkes biliyor.
Evet,
Hız yapmaya çalışıyoruz. Ee, bazen elimizden gelmiyor ve siparişlerde gecikmeler oluyor. Ee, biz birazcık da anlayış bekliyorken bazen ters yanıtlar alabiliyoruz. Çünkü e, canımızla gidiyoruz aslında or- oraya.
tabii ki.
Bir araba kadar güvenli bir taşıt kullanmıyoruz. Bunun anlaşılmasını bekliyoruz.
Aynen.
Bazen anlaşılıyor, hiç problem değil deniyor, sorun yok deniyor. Bazen gerçekten hakaret <laughs> işitiyoruz. Alıştım diyelim.
Ee, peki biliyorsun ki hani kış ayındayız. Kış ayında çalışmak senin için nasıl bir şey? Sonuçta hani yağmur yağabiliyor, kar yağabiliyor. Ee, araba gibi güvenli bir alanda da değilsin aslında. Açık bir alan, açık bir aracın üstünde yolculuk ediyorsun. Hani her türlü şey başına gelebilir. Sence hani bu senin için nasıl bir şey?
İlk olarak üşümemek için kat kat giyinmek zorunda kalıyorsun. Motorun lastiklerini, motorun ekipmanlarını değiştiriyorsun. Rüzgarlık alıyorsun, lastikleri kış lastiği takıyorsun.
Hı hı.
Kendi güvenliğin için. Ee, aslında trafiksiz bir yol olsa ve hızlı olmak zorunda olmasak pek problem olmaz. Ama hızlı olmaya çalışıyoruz.
Tabii ki.
Aralardan geçmek zorunda kalıyoruz. Ee, yerler yağmur veya kar yağdığı zaman yağ dökülmüşçesine kayıyor. Bu da e, iki teker üstündeyken çok zor oluyor diyebilirim.
Daha kötü bir şey aslında. Evet. Ee, peki bu meslek toplumsal cinsiyet rollerine göre kadına yakıştırılmayan bir meslek biliyorsun ki. Hele ki senin zaten mesleğin apayrı.
Ee, neden hani sence e, neden bu şekilde düşünüyor hala toplumumuz? Hani her mesleği kadınlar yapamaz, edemez, işte erkeğin işidir bu deniliyor hala peki toplumumuzda.
Ee, bir genelleme yapıp herkesi dahil etmek istemiyorum ama e, belli bir kısım hala kadınların çalışmaması gerektiğini savunuyor. Kadın evde durmalı, çocuğunu büyütmeli, yemeğini yapmalı, erkek çalışmalı, parayı getirmeli olarak.
Hı hı. Evet.
Benim nezdimde ilk olarak bu tamamıyla saçma.
Yanlış.
Ee, aynı zamanda bir mesleğin kadın veya erkeği yok. İsteyen her kadın istediği her mesleği yapabilir. İsteyen her erkek istediği her mesleği yapabilir. Nasıl bir erkeği makyöz olarak gördüğümüzde garipsemiyorsak bir kadın oto tamirci olabilir, boyacı olabilir, e, motokurye olabilir, şoför olabilir. Bu da gayet doğal.
Kendi hikayesini yazmak için ihtiyacı <clears throat> ihtiyacı olan o gücü e, bir türlü bulamayan kadınlara tavsiyen neler olur? Onlara neler söylemek istersin?
Aslında az önce söylediğim gibi bir kadın istediği her şeyi yapabilir. İlk önce cesaretlenmeli, bir ayağa kalkmalı e, ve aslında içindeki ışığı takip etmesi yeterli. O ışık ona her türlü yol gösterir.
Teşekkür ederim. Ee, sizin gibi güçlü, tüm zorluklara rağmen başarmış bir kadın figürü görmek bizi gerçekten çok mutlu etti Ebrar. İnanıyoruz ki hikayen birçok kadına umut ve güç verdi. Ee, kadınların hashtag olarak değil de başarılarıyla konuşulacak günlerin yakın olmasını diliyorum. Geldiğin ve bizimle hayat hikayeni paylaştığın için de e, kendim ve ekibim adına çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben de teşekkür ederim.
Ee, yeni bir kadın hikayesini tarihe not düşeceğimiz bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.